Türkiye'de on yedi milyon tonla alabalık üretiminde ilk sırada olan ve elli dört ülkeye ihracat yapan Kahramanmaraş'ta yaşanan depremlerin çok sayıda tesise zarar vermesi ve toplu balık ölümlerine neden olması sebebiyle yüzde kırk oranında düşüş beklendiği bildirildi. Bakanlığın destek vermesiyle tekrar ayağa kalkmayı hedefleyen balıkçılık sektörü ise umudunu kaybetmeyerek iki bin yirmi dört yılı için hedefine yirmi milyon ton üretim koydu.
Patronlar aradı.
Türkiye'de alabalık üreticiliği noktasında önemli bir yere sahip Kahramanmaraş'ta balıkçılık sektörü de depremden etkilendi. Denize kıyısı olmamasına rağmen barajlarda ve kıyı tesislerinde üretilen alabalıkların elli dört ülke ihracatı yapılırken, yaşanan depremlerin ardından tesislerin zarar görmesi sonucunda üretim aşamasında olan tonlarca alabalık telef oldu.
Abi biraz.
Kahramanmaraş Balıkçılar Dernek Başkanı İbrahim Sarı da yaklaşık on dört tesisin zarar gördüğünü söyleyerek geçtiğimiz yıl on yedi milyon ton üretimi gerçekleştirilen alabalık rekoltesinin bu yıl on milyon tona düşeceğini açıkladı.
Deprem öncesi Kahramanmaraş Türkiye'de alabalıkta ilk numara, bir numara. E, somunda da ilk üçe giren bir şehirdi Kahramanmaraş üretimde. Biz bu ürettiğimiz balıkları e, buradan işlenmiş yurt dışı ve yurt içi pazarlara sevkiyatını yapıyoruz. Yaklaşık elli dört ülkeye ihracat e, yapılıyor Kahramanmaraş'tan. Türkiye'nin en büyük işleme tesisi Kahramanmaraş'ta, alabalık işleme tesisi. E, burada üretilen balıklar genelde Katar, Rusya, e, Arap ülkelerinin tamamına, Hollanda, tüm e, Türkiye'ye, dünya çapına dağılıyor diyebiliriz.
Balıkçılık anlamında bakacak olursak alabalık ya da sonra somon üretiminde nasıl etkilendi bu depremden?
E, şimdi kara tesislerimiz e, bizim en çok etkilenen tesislerimiz. E, etkilenmedi dersek yanıl olur çünkü yaklaşık on üç on dört tane tesiste zarar var. E, bunlarla ilgili de e, bakanlığımız çalışma yapıyor e, gördüğümüz kadar. Ama e, şu anda e, Maraş'ta hayatı normale döndürmeye, e, balıkçılık olarak normale döndürmeye çalışıyoruz. Bu tesisler birdenbire ayağa kalkacak e, tesisler değil, peyderpey zamanla e, desteklenerek e, ayağa kalkacak tesisler. E, kara tesislerin tamamında e, suların kesilmesiyle e, balık ölümleri, toplu ölümler meydana geldi. Onunla ilgili e, Allah'tan gelen bir şey. Yapacak bir şey yok ama şimdi biz hayatı normal e, seviyesine döndürerek e, her yıl e, küçük periyotlar halinde de olsa e, takviyelerle bu balıkçılığı e, inşallah eski seviyesinden daha yukarılara taşımayı planlıyoruz.